Merhaba arkadaşlar. Bugünkü tarifimiz Arnavut ciğeri. Bu tarif için gerekli olan malzemelerimiz 1 adet kuzu ciğeri, 2 adet patates, soğan salatası için 2 adet soğan, maydanoz, limon, baharatlarımız pul biber, karabiber, kimyon, tuz, salatamız için sumak, bir miktar un ve kızartmak için bir miktar sıvı yağ. Ciğerimizi ben jülyen doğrayacağım. İsteyen küp küp de doğrayabilir. Ciğerlerimizi jülyen bir şekilde doğradık. Şimdi unlama kızartma işlemine geçeceğiz. Şimdi 2 adet patatesimiz var. Ciğerimizle birlikte ikram edeceğimiz. Önce onları ciğerlerimizin büyüklüğüne uygun şekilde doğrayıp kızartacağız. İlk önce patateslerimizi kızartıyoruz.
Şimdi ciğerlerimizi unlama işlemine geçiyoruz kızartma öncesinde. İçerisine tuz da koymamız gerekiyor. Pratik bir yöntem, buzdolabı poşetinde un, tuz ve ciğeri karıştıracağız. Bunu balık kızartırken de bu pratik yöntemi kullanabilirsiniz. Böylelikle tek tek uğraşmadan ciğerleriniz unlanmış oluyor. Unladığınız ciğerlerinizin fazla unlarını eleyerek yağ koymanız gerekiyor, kızgın yağ. Yoksa fazla unlar yağımızın rengini karartacaktır. Yağımıza karışan unlar yanacaktır, yemeğimizin lezzetini bozacaktır. Buna dikkat edelim. Eleyerek koyalım. Gördüğünüz gibi fazla unlarını aldım. Şimdi Arnavut ciğerimizin yanında sunacağımız soğan salatasının yapımına geçiyoruz. Soğanlarımızı uzun uzun çatalımıza gelecek şekilde ince ince doğruyoruz.
İçine sumak, pul biber, tuz koyuyoruz. Limonumuzu ilave ediyoruz. Zeytinyağımızı ilave ediyoruz ve harmanlıyoruz. Şimdi yemeğimizi sunuma hazırlıyoruz. Patatesimizi diziyoruz.
Ciğerimize biraz kimyon, karabiber, pul biber ilave ettikten sonra harmanlıyoruz. Arnavut ciğerimiz sunuma hazırdır. Afiyet olsun. Kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum.